Canice katledilen Gülden'imizin bu videosuna gelen bir yorumdan bahsetmek istiyorum. Madem dövüş sporu biliyormuş, kendini korusaydı ya. Öncelikle şunu kafanıza sokun. Gülden Coni 15 yaşında bıçaklanarak öldürüldü. Ama ne kadar biliyor musunuz? 30 saniyede 30 yerinden bıçaklanarak öldürüldü. Zaten bir insan istediği kadar dövüş bilsin, bıçak geldi mi karşı koyamaz. Kim olursa olsun şunu bir kabul edin artık. Sizin başınıza gelmeyince kolay gelir tabii söylemesi ama o iş öyle olmuyor o an maalesef. Ayrıca hadi sizin kafa yapınızda düşünelim bir bakalım. 15 yaşındaki bir kız çocuğunun karşısında kendisiyle yaşıt bir erkek var. Ama o da ne öyle? O çocuk da dövüş biliyor. Evet, yanlış duymadınız, o çocuk da dövüş sporları yapıyordu. Zaten biyolojik olarak da bir kadının ne olursa olsun bir erkeğe karşı koyması oldukça zorken sırf dövüş sporları biliyor diye Gülden'in o katile karşı koymasını mı bekliyordunuz? O katil dövüş sporları yapmasa bile Gülden'e gücü yeterdi. O bir erkekti, şunu kabul edin. Ama erkek olmasıyla yetinemiyordu, cani katil yanında bıçak da getirmişti. Ve artık kafanıza sokmanız için tekrar ediyorum, bıçağa kimse karşı koyamaz. Hem de 30 saniyede 30 bıçak darbesine. Kulağa basit geliyor değil mi? Ama işin gerçeği asla öyle değil. Düşünün, mutfakta yemek için bir elma bile keserken bıçak parmağımızı hafifçe sıyırınca bile ne kadar çok canımız acıyor. Peki ya Gülden Coni? Karnından, boynundan, elinden bile. Her yerinden bıçaklandı o kiz. Artık saçma sapan hayalperest düşüncelerinizi kendinize saklayın ve haddinize olmayan yorumlar yapmayın. İnsanların acısını anlamadan acısına acı katıyorsunuz. Biz burada adalet için çabalıyoruz. Siz sadece boş çene çalıyorsunuz. Artık gerçekten açıklama yapmaktan bıktık. Sadece adalet istiyoruz. Gülden yattığı yerde rahat uyusun diye çabalıyoruz. En azından ölünün arkasından saçma sapan şöyle yapsaymış, böyle yapmasaymış diye konuşmayın. Diyeceklerim bu kadar. Söylenecek çok şey.